Şimdi normalde Osmanlı toplumunda boşanmaların da çok yaygın olmayabileceği kanaati oluşuyor insanda ama anladığım kadarıyla boşanmalar yaygın.
Aslında yaygın. Yaygın. Yaygın, evet.
Yani elimizde bir istatistik yok bununla ilgili ama sicillerde boşanma kayıtları az değil.
İstatistik yok ama çok karşılaşıyoruz. Değil, evet.
Eşlerden birinin ölümü ya da boşanma neticesinde dul kalan bireyler ikinci, üçüncü evliliklerini yapıyorlardı ve fazla evlilik tecrübeleri üvey akrabalık bağlarını da olabildiğince kuvvetlendiriyordu. Tek eşle ve öz evlatlarıyla yaşam döngüsünü tamamlayamayan insanlar çoğunluğu teşkil ediyordu ama modern zamanlarda ailelerine özgü bir durum olarak da bu değerlendirilebilir.
Burada tabii boşanma çok katı bir kuralla bağlı değil Osmanlı'da, İslam hukuku çerçevesinde. Çünkü hani sadece erkek boşama hakkına sahipti. Evet, ama kadının da boşama hakkı vardı. Boşanma talebini iletebilirdi. Bu da anlaşmalı boşanmayla oluyordu. Muhala dedikleri bir şey var ve bu nedenle yani sadece erkeğe bağlı kalmış olsaydı bu iş belki çok daha az oranda bir boşanma kaydına karşı görecektik.
Evet, daha çok kadınlar boşanma için mahkemeye gidiyor muhala türü boşanmada.
Evet, kadınlar başvuruyorlar daha çok.
Tabii orada muhtemelen erkeklerin kadınları bu boşanmaya yönlendirmesi söz konusu olabilir. Çünkü muhala türünü talep eden kadın bazı alacaklarından bir kısmından feragat ettiğini görüyoruz. Ama nihayetinde kadının mahkemeye gelme, sürdürülemeyecek bir evliliği mahkemenin huzuruna taşıma hakkı olduğunu kullandıklarını söyleyebiliriz.
Peki tabii günümüz toplumundan çok daha kısa ömürlerin söz konusu olduğunu da söylerim. Yani hani ille de boşanma da değil, bazen ikinci, üçüncü evlilikler eşler ölüyor ve onun üzerine de gerçekleşiyor. Peki çocukla ilgili ne tespit ettiniz? Kaç çocuk var ortalama?
Yani, tereke çalışmalarının ortaya koyduğu demografik verilerden ikisi şu ana kadar çok önemli katkı yaptı. Biri eş sayısıydı, bahsi geçti. Diğeri de çocuk sayısı. Farklı dönemlerde farklı şeyler üzerine yapılan çalışmalarda çocuk sayısı 2 ile 3 arasında oldukça düşük bir sayı.
Evet.
Nüfusun kendini yenileme oranının neredeyse altında kalıyor.
Çok düşük. Burada ama ölüm şeyleri de var değil mi?
Bu şunu gösteriyor ama şunun altını çizmek lazım.
Erken ölümler.
Çocuk sayısı ölüm anında çekilmiş fotoğrafı bize sunuyor. Doğmuş ama yaşamamış, ölmüş çocukların bilgisi yok.
Tabii, vermiyor.
Yani doğurganlık sayısını bilmiyoruz. Seyyahlar galiba Montagu'ydu. Müslüman kadınlar, Osmanlı kadınları 10 doğum yapar diyor ama 2-3 tanesi hayatta kalabilir diyor. Muhtemelen bu gözlemler tarihsel gerçekliği, olguyu belli düzeyde açıklıyor gibi.
Ama mevcut şeylere baktığımızda, verilere baktığımızda 2 ile 3, 2-3 arası, 2 nokta küsür filan diye çıkıyor oran olarak, yani şey sayısı, çocuk sayısı.
Tabii burada benim sorduğum bir soru vardı. Bu tereke kayıtları çoğunlukla Yetimlerden, küçük yaştaki mirasçılardan dolayı tutuluyorsa kuvvetle muhtemel ölen kişiler de genç yaşta ölmüştü. Çünkü ortalama insan ömrünün kısa olduğu bir dünyada genç ölümleri de yaygındı. Genç ölümler olduğu zaman geride kalan küçük yaştaki mirasçılar daha sık karşımıza çıkacak. Bunu ben şöyle tanımlamıştım. Biyolojik olarak büyümeye devam edecek bir aile eşlerden birinin ölümüyle orada kesiliyor.
Evet.
Hı hı.
Burada terekelerin tutulma nedenlerinden bir tanesi yetimler dedik en başta.
Evet.
Bir de dullar var. Kassamlar var. Bu kassamlar bu terekelerin taksimini yapan adamlar. Yani feraiz hukukunu bilen, feraizi bilen, feraiz dediğimizde İslam miras hukukunu bilen, bu konuda uzmanlaşmış kimseler, hukuk adamları. Bunlar terekeleri taksim edecek kişiler. Bunların bir sıfatları var. Bunlara atama kayıtlarında şöyle bir sıfatla atanıyor bu kişiler. Mu'inül eramil ve leytam. Yani yetimlerin ve dulların koruyucusu, yardımcısı manasında. Şimdi burada yetimler yanında bir de dullar çıkıyor karşımıza ağırlıklı olarak. O da Fatih Hoca'nın söylediği erken yaşta genç ölümler. Yani babaların özellikle bu dullar dediği de çoğunlukla kadınlar tabii.
Evet.
Varislerin çoğu da kadın.
Tabii kadınların ortalama ömrü uzun. Öyle anlaşılıyor. Tabii elimizde tam olarak somut veri yok. Terekelerde batılı miras dokümanlarda olduğu gibi yaş bilgisi geçmiyor. Yani kaç yaşında ölmüş, eşi kaç yaşında, mirasçıları kaç yaşında belirtilmiyor.
Hı hı.
Biz reşit olmayan mirasçıları sadece onlar için kullanılan sıfatlardan anlayabiliyoruz. Eğer yaş bilgisi verilseydi muhtemelen birçok soruya, demografik soruya çok daha rahat yanıt verebilecektik.
Yani yaş bilgisi tabii verilmediği gibi kişinin ölüm tarihi de verilmiyor. Yani bizim bu kayıtlarda gördüğümüz...
Ama şöyle bir katkı yapabilirim oraya, kadınların uzun yaşadığına dair. Mevcut tereke çalışmaları şunu ortaya koydu ki mirasçı listesindeki anne sayısı baba sayısından 2-3 kat fazla. Yani dolayısıyla kadınların daha uzun yaşadığını söyleyebiliriz.
Tabii.
Kadınlar uzun yaşadığı için öldüklerinde muhtemelen çocukları reşit bir yaşa geliyordu. Reşit yaşa geldiyse mahkemeye taşıma ihtimali ancak miras çekişmesi, kavgası veya başka bir sebeple olacaktır. Evet. Erkekler bu konuda terekeleri tutulması bağlamında çok daha şanslı görünüyor.
Baskın.
Ama resme diğer taraftan bakarsa, çünkü şu söyleniyor, kadınların terekesi az deniliyor. Hayır, kadınların terekesi çoğu örnekte %30'u geçiyor. Bu muazzam bir sayı. Batı'da böyle bir sayı yok.
Çok büyük rakam.
Ama biz fotoğrafa veya konuya farklı bir açıdan bakarsak şunu görebiliriz. Erkeklerin terekesi fazla olabilir ki onun birçok ekonomik, sosyal sebebi var. Bunlar şu an konuyu çok değiştirebilir. Onlara girmeyelim. Ama terekeler bize şunu gösteriyor.
Eş olarak kadınların terekelerde varis olarak çok sık karşımıza çıkıyor. Tereke dediğimiz şey ölen kişinin mal varlığı ama şu anki mal varlık aslında varislerin mal varlığı ve orada kadınlar daha sık karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Belki böyle bir durumu da belirtebiliriz.
Şimdi bir reklam arasına gitmem gerekiyor ama reklamlardan sonra.